Nörolojik hastalıklar sinir ve kasları etkileyen rahatsızlıklardır. Kişilerdeki bu rahatsızlıkları en iyi şekilde anlamak doğru tedavi için yapılması gereken ilk iştir. Örneğin baş ağrısının birçok sebebi olabilir ve sebep tedaviyi belirler. Nedenine göre ilaç ya da ameliyat gerekebilir. Bu nedenle nörolojik hastalıkların ayrıntılı dinlenip tetkik edilmesi gerekir. Nörolojik muayene, gereğinde yapılan M R, E E G gibi nörolojik tetkiklerle hastalığın adını koyabiliyoruz. Ancak genetik kökenli nörolojik hastalıkların adını koymak her zaman kolay olmamaktadır. Çoğu kez bu hastalıklar net adlandırılamaz ya da distoni, spastisite gibi genel isimlendirmeler içinde kaybolurlar. Kişiye özgü tedavilerin ortaya çıktığı günümüzde hastalıkların önlenmesi, yeni tedavilere ulaşmak, akılcı ilaç kullanımı için nöroloji ve genetik bilimini birlikte kullanmak gerekiyor. Taşıdığımız genetik kod, göz rengimiz gibi fiziksel özelliklerimiz kadar hastalıklarımızı da belirliyor. Bu nedenle serebral palsiden Alzheimer'a kadar her yaştan nörolojik tutulumda nörogenetik yaklaşım tedavinin seyrini belirleyen en önemli etkendir ve kişiler bu gözle mutlaka değerlendirilmelidir.